Biz hür doğduk, hür yaşarız. Dolayısıyla bu hürriyetimiz için ve egemenliğimiz ve bağımsızlığımız için arkadaşlarım mücadeleye hazırız. Mücadeleye hazırız. Ama değil, bizim şeyimiz, tercihimiz diyalogtur, siyasi çözümlerdir. Bak gerektiğinde de hakkımızı, ahlaki menfaatlerimizi koruyabilmek için, bunları efendim kazanabilmek için yapmamız gereken neyse bunları yapacağız. Yapmamız gereken neyse bunları yapacağız. Biz aynı zamanda kendi ülkemizin, kendi milletimizin de hak, ahlaki menfaatlerini korumak ve kollamakta son derece azimliyiz, kararlıyız, buna muktediriz. Ne zamana kadar? Ölünceye kadar. Ölürsek şehit, kalırsak gazi anlayışıyla mücadelemizi sürdüreceğiz, sürdürmeye devam edeceğiz. Bir tarafta vatanımızı, kutsal vatan topraklarını, diğer tarafta mavi vatanımızı ve semalarımızı ve bunlarla birlikte tüm seksen üç milyonluk milletimizin korunması, kollanması için yapılması gerekenleri yaptık, yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Kısaca hatırlatmak gerekirse hepinizin bildiği gibi bir taraftan Kuzey Irak'ta ilk yirmi dört Temmuz iki bin on beşten itibaren başlayan, önce hava harekatı sonra kara harekatı başlayan yoğun faaliyetlerle terörle mücadelemiz devam ediyor arkadaşlar. Ve bu mücadele en son terörist etkisiz hale getirinceye kadar devam edecek. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Bu konuda kararlıyız, bu konuda azimliyiz. Bu konuda yapılması gereken ne varsa bunu yapmak için her türlü fırsatı değerlendireceğiz. Her türlü imkanımızı da seferber edeceğiz değerli arkadaşlar. Tüm sorunlarımızın, tüm sorunlarımızın, bütün sorunlarımızın, Türkiye'nin sahip olduğu tüm sorunların uluslararası hukuk çerçevesinde, iyi komşuluk ilişkileri çerçevesinde, karşılıklı saygıya dayalı olarak, diyalog içinde, barışçıl yol ve yöntemlerle ve müzakerelerle ve siyasi çözümlerle halledilmesinden yanayız. Bunu her zaman her yerde söyledik, söylemeye devam ediyoruz. Ve bunu inanarak söylüyoruz, samimiyetle söylüyoruz. Arkadaşlarım bu konuda gerçekten bugüne kadar çok gayret gösterdik. Bu gayretleri de halen göstermeye devam ediyoruz. Bu irtibatlara önem veriyoruz. Bu diyaloğa önem veriyoruz. Bu görüşmelere, konuşmalara önem veriyoruz. Ve dolayısıyla bu çerçevede Yunanlı komşularımızla her seferinde görüşme masasına, diyaloğa, siyasi çözüme davet ediyoruz, etmeye devam edeceğiz. Biz dostluktan bahsediyoruz, iyi komşuluk ilişkilerinden bahsediyoruz. Karşılık olarak silahlanma, askeri yığınakların arttırılması ve tatbikatlarla bize karşılık veriliyor. Bunlar tabii ki gerginliği tırman, tırmandıran olaylar. Bu gerginliğin tırmanması için yapılması gerekenler gayet basit. Diyalog, karşılıklı müzakere, siyasi çözüm üzerine odaklanmak, bu konularda çalışmak. Eğer böyle olmadığı takdirde arkadaşlarım, bunların çok sıkıntılı bir e, sonuçları olabileceğini de bilinmesi lazımdır.
Ve biz e, bunların bir tahrik ve gerilimin artırılması konusunda olmaması konusunda yine e, şiddetle tavsiyelerimizi, telkinlerimizi yapmaya devam ediyoruz. Sabırla davranıyoruz, efendim, anlayışla davranıyoruz. Olabildiğince dikkatli, hassas bir şekilde çalışmalarımızı sürdürüyoruz arkadaşlarım. Burada bir tarafta diyalogdan bahsediliyor, bir tarafta gerginin azaltılmasından bahsediliyor. Diğer taraftan da bizim burada NATO'daki müttefikliğimiz dahi göz ardı edilmek suretiyle böyle bir takım şiddetli tahriklerle, şiddetli bir takım gerilime sebebiyet veren e, eylemlerle, söylemlerle e, bir adeta bizim e, sabrımız test edilmekte. Bunun hiç uygun bir yol olmadığını da burada belirtmek istiyorum. Söylemlerle e, bir adeta bizim e, sabrımız test edilmekte. Bunun hiç uygun bir yol olmadığını da burada belirtmek istiyorum. Bizim sabırlı olmamız, bizim iyi komşuluk ilişkilerden bahsetmemiz hiçbir şekilde herhangi bir taviz vermemiz manasında değil, hiçbir şekilde taviz, zafiyet değil. Hiçbir oldu bittiye izin vermeyeceğimizi, hakkımız neyse bunu da sonuna kadar takip edeceğimizi söylemekte hiçbir şekilde kimseyi tehdit değil. Biz kimseyi tehdit etmiyoruz. Biz sadece içinde bulunduğumuz genel uluslararası ortam içinde, uluslararası anlaşmalar çerçevesinde, mahkeme kararları çerçevesinde, buradaki teamüller çerçevesinde bizim haklarımız olduğunu ve bu haklarımızı korumak istediğimizi, koruduğumuzu bunu söylüyoruz. Bunun hiçbir şekilde tehdit olarak tercüme edilmesi uygun değildir, doğru değildir, gerçeği yansıtmaz değerli arkadaşlar. Ayrıca bölgeyle uzaktan yakından alakası olmayan bazı ülkelerin, bazı devletlerin efendim bir şekilde buralara kadar gelip buralarda çeşitli roller çerçevesinde faaliyet göstermelerinin de barışa, huzura, istikrara hiçbir şekilde yardım olmayacağı gibi bilakis gerilimi artıracağı, gerilimi tırmandıracağını da herkesin bilmesi gerekiyor. Siz binlerce kilometreden gelip Doğu Akdeniz'de bir rol kapmaya çalışıyorsunuz. Hangi hakla? Kıyınız var mı? Yok. Herhangi bir şekilde sizin temsili yetkiniz var mı? Yok. Dolayısıyla buradaki yapılan hareketin tamamen bir rol kapma gayreti olduğunu da herkesin bilmesi lazım. Bu da çok açık bir şekilde görülüyor. Bunun provokasyondan başka, bunun herhangi bir şekilde burada e, insanları tahrik etmekten başka, buradaki sorunu büyütmekten başka yararı olmayacağını da herkesin bilmesi gerektiğini dikkatlerinize sunuyorum değerli arkadaşlar. Tabii bu arada şunu da bilmek lazım. Bu rol kapmaya çalışanlar, rol kapmaya çalışanlar Libya'da, Suriye'de, Akdeniz'de, Afrika'da eylem ve söylemleriyle oradaki faaliyetleri, oradaki krizleri körüklüyorlar arkadaşlar. Tehdit ve şiddetle benimseyerek Evet, özgürlük denilen, özgürlük dediler, özgürlük nerede? Barış dediler, barış nerede? Bunların hepsi göz ardı etmek suretiyle, karşı bir tavır almak suretiyle tamamen müttefiklik ruhuna aykırı özgürlük ve kardeşlik, özgürlük ve e, barış e, söylemlerine aykırı davranış içindedirler. Bunu da görmemiz lazım. Bu yapılanların hepsi de çözümü, siyasi çözümü geciktirmekte, siyasi çözümün bir an önce gelmesine olumsuz katkı sağlamaktadır arkadaşlar. Tehdit diliyle bizimle konuşanlar tarihlere baksınlar, tarihe baksınlar, tarihlere baksınlar ve atalarıyla görüşsünler. Bu konuda bizim ne yaptığımızı atalarına sorsunlar. Değerli arkadaşlarım, biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak, Türk milleti olarak dört milyon Suriyeli kardeşimizi misafir ediyoruz. Hal böyleyken komşularımız üç beş kişinin gelmesiyle, üç beş mültecinin oraya sığınmasıyla yeri göğü inletiyorlar. Haktan, hukuktan bahsediyorlar. Biz dört milyon mülteciyi, dört milyon Suriyeli kardeşimizi Türkiye'de misafir etmeye devam ediyoruz. Arkadaşlarım, e, tabii burada bizim bilmemiz gereken, bizim görmemiz gereken, biz bunu görüyoruz, biliyoruz. Arkadaşlarım, dünya ve kendi kamuoyu önlerinde, önünde politik iflaslarını örtbas etmek istiyorlar. Hem dünya önünde hem de kendi iç kamuoyları önünde politik anlamda, politik girişimleriyle iflas edenler bu iflaslarını örtbas etmek için çeşitli eylemlere, çeşitli söylemlere girişmektedirler ki bunların da hiçbir faydası yok. Siz Hafter'i desteklerseniz, siz P K K'yı desteklerseniz, siz Y P G'yi desteklerseniz ve orada da başarısız olursanız bunun sonucunda Türkiye'yi suçlayarak bir yerlere varmanız mümkün değil. Hiçbir şekilde bu yaptıklarının örtülmesi, kapatılması, üstünün örtülmesi mümkün değildir. Bunu hem dünya kamuoyu görüyor, hem biz görüyoruz, hem de kendi iç kamuoylarının açık ve seçik gördüğünden de eminiz değerli arkadaşlarım. Türkiye aleyhine çeşitli kumpaslara girenler tarihte olduğu gibi bugün de hüsran olacaklar. Buna hiçbir şüphemiz yok. Ve tansiyonun düşmesi için bazılarının sadece, sadece susması yeter. Bir şey yapmalarına gerek yok. Sussunlar yeter. Ve bu arada komşumuzun, Yunanistan'ın da meze olmamasını şiddetle tavsiye ediyoruz. Kendilerine hatırlatıyoruz. Umuyoruz, diliyoruz bunun farkındadırlar.